Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün yepyeni ve bir o kadar güzel videoyla karşınızdayız. Açılışı bugün ben yaptım. Çünkü Ahmet kendisi depresyonda, sevgilisinden ayrıldığı için çok üzgün.
Tamam.
Bugün sizlerle ne çekiyoruz? Büyük ve küçük. Bizim bir videomuz vardı. Bundan hemen önceki video. Onu da izlemeyi mutlaka unutmayın. 10x ve 1x gibi. Ancak tuhaf bir şey var. Değişik bir şey. Nedir o? Büyükte daha fazla ürün gelecek. Küçük yiyip yuttuktan sonra 45 saniye içinde büyük yiyip yutmazsa yumurta içecek arkadaşlar. Videonun sonunda en çok ceza puanı olan ne yapıyor? Yumurtayı içiyor. Ahmet üzülmeye geçecek.
Şayan.
<laughs> Geçecek dostum, hadi. Devamını sen getir.
Ben Ahmet. <laughs> Videoya da geçelim.
<laughs> Sizi seviyorum takipçilerimiz. Ahmet takipçiler.
Kırılmış boğazım. Evet arkadaşlar, ürünümüz geldi. Ürünümüz bisküvi. Ben de merak ediyorum.
Atıyorum. Havada tut. Allah'ım inşallah küçük gelmiştir, ben püsküvit fazla.
Sırayla sırayla kamera gösterdim. Sırayla değil mi? Aynı anda.
1,
Görme görme.
3.
Ne çıktı? Küçük bana.
Aa, büyük.
45 saniye tuttum. Bekle ben yiyeceğim. Bekle ben yiyeceğim.
Hayır hayır, beraber başlayacağız.
Arkadaşlar saniyeyi başlattım.
Hayır, Fevzi.
Ne 37'deyiz. Görünmüyor. 19, 18, 17, 16. Pes. Arkadaşlar Metin pes etti ve ceza puanı alacak. Metin ilk cezanı yedi. Paralı olsaydı ben zengin olurdum ha. <laughs> Biraz acemice oldu ilk ürünün. Kusura bakmayın arkadaşlar. Sıradaki ürüne geçelim, hemen telafi edelim. Pop.
Abi orada söylemeye çalıştığım şey, sen yedin ya.
Ha.
Yuttuktan sonra saniyeyi başlat. Küçük yuttuktan sonra. Arkadaşlar ceza puanını aldım ne yazık ki. Yumurta içmeyi hiç istemiyorum.
En son sen içeceksin. Oğlum en son sen içeceksin.
Oğlum vurma lan gerizekalı. Hadi dostum kartları at. Bu arada ürünü de gösterelim. <laughs> Küçük çok masum duruyor.
<laughs> İki gözlü <laughs> küfür yok.
Kör yap. Siz de bir
Arkadaşlar son iki videomuzda küfür olduğu için ikisi de yorumları kısıtlandı. Sonradan yorumları açıldı ve video keşfete düşmedi. Bu videoda küfür yok.
Allah'ım.
Aynı anda aynı anda.
Açılmıyor benim.
Hayır, diğer şekilde aç, görüyorsun. Ne geldi? Küçük, yine küçük.
Yine büyük amına koyayım.
Ama büyük sanki. <laughs> Metin'in ağzı küçük olduğu için arkadaşlar.
Şey ama sen ürünü sen ürünü
Bak alttan yiyor, görüyorsunuz. Daha bir ceza daha veririm ha. Başla. Ağzındadır, yok.
Yok aslında değil, bak ağır yapıyor.
Bırak yere.
Ben
Ha, arabam Dacia, seviyorum çift kalem aça. Göremedi kimseden fayda, işler yolunda.
7 arkadaşlar, bu turda ceza yok ama hala Metin cezası var, benim cezam yok. Çünkü iki defa küçük geldi çok şükür. Diğerine geçmek istemiyorum. Bugün bir şey yapmak istemiyorum ama ben video çekmiyordum. Niye beni videoya getirdiniz? Diğerine geçelim arkadaşlar.
her şey geçecek dostum. Geçecek.
Kimseye kendinizden fazla değer vermeyin. Karşınızdaki psikopat olabilir, o yüzden sevin ama fazla sevmeyin. Sinirlendirebilir yani.
Sevgilisinden bahsediyor. <laughs>
Hayır. Bu ne?
Şeker şeker. Ham yapıyorsun onu.
Şak şak şak. Alkış var ya, adamı kafir eder. Ne demek kafir eder?
Allah'ım lütfen küçük. Ah! Allah'ım inşallah orada büyük var. Elim gitti. Eğer orada küçük varsa ben kabul etmem. Elimden aldı.
Küçük.
Ama elimden aldı. Bir dakika ben tutmuştum, elimden aldı.
Zorlan kazanır.
Hayır öyle bir şey yok, vermen lazım abi.
Yes yes yes.
Ya abi elimde almışım tutmuş, elimden çekiyorsun, ayıp ama ha.
Ay değil.
Bu. Ah! Yanlış yapmış. Gel buraya. Göze bak. Bak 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 küçük. Sen de göster.
Ben kitap da okuyordum ya. Ben kitap da okuyordum. Büyük yazıyormuş, ben küçük gördüm.
Ay, elimden aldığın için teşekkür ederim.
Beraber.
2, 1. Benim bitti.
Boğulursam. Boğulursam.
<laughs> Umurumda değil. Tadı iyi değil mi? Bitti mi hepsi? Ben tadına varamadım. Ben keşke teker teker yeseydim. Sen ama lezzet karmaşası. Daha saniye çok 50 dakikam var. Bitti. 7 saniye kala bitirdi. Ceza yine yok.
Evet arkadaşlar, sıradaki ürün geldi. Jelibon. Jelibon az olduğu için fakir olduğumuz için daha doğrusu. <laughs> Az geldi. Bunun hepsini 45 saniyede yutacak. Yani şu bademcikten aşağı gidecek.
Aynen bu sefer yutacak ağzına değil.
Anladınız mı arkadaşlar?
Bu sefer ağza koymak o bir de sakız gibi o sıkıntı ya.
Eğer yutulmaz.
Hadi at. Bir daha elimde çekersen severim seni.
Küçülttüm iyi bana, ama iyi ki bana geldi. Tadı çok güzel. Yeminle Allah Allah sizi için. <laughs> Allah izleyici.
Allah Ahmet'i çarpsın.
Cristiano Ahmetov.
Kaleci yine reflekslerini konuşuyor. Küçük. Ne?
Büyük çıktı arkadaşlar.
2, 1.
Hadi güzel.
Geçmez ki.
Bana ne? Ceza puanı, ceza puanı. Bir
Ben yumurtayı yemek istemiyorum, yemin ederim.
Masa başı çalışamam, elebaşı benim. İtalyan mafya gibi full takım denim. Sade tek başı.
Tamam, yutamazsın onu. Boğazına kalır ölürsün. 3, 2, ağzını aç. Ağzını aç. Yutamadı.
Hani? Leke var.
Vallahi ceza puanı var.
Hani?
Ceza puanı.
Hani? Hani?
Ceza puanı almadı mı? Yusuf kameraman sen söyle. Aldı mı?
Yuttum bak, o da onayladı, o da onay verdi, yuttum.
Yuttu yuttu.
Ama sen ağzına koydun, çaldı böyle oldu.
Yuttu yuttu. Sonra da yuttu.
Böyle bir şey geçti. Bir şey geçti.
Sonradan son bir şey Ay çok ağlıyor değil mi?
Hayır. Zil çaldıktan sonra bir şey geçti. Ver.
Ahmet Can Dündar ki oğlum o benim idolüm, bak ağlama videolarda. Son bir şey daha diyeceğim arkadaşlar size. Depresyona girmeyelim. Sevmeyin arkadaşlar. En iyisi sevmeyin.
Ahmet fazlasıyla depresyonda, benim gibi olmaya çalış. Daha düne kadar ben de depresyondaydım da ben atlattım, sıra Ahmet'in atlatması gerek.
Bugün ağaç yumrukladım, görme bak elim hep kanamıştı. Bak yemin ederim.
Oha, geri zekalı ağaç yumruklamış. Lütfen küçük Allah'ım lütfen.
Bu sefer Allah seni çarptı sana.
Vallahi sen attın. O elimden <laughs> ya ben yemin ederim.
Kameraman atacak. Ben kabul etmiyorum kameraman.
Ha.
Allah Allah havada yakaladım.
Allah'ım lütfen, Allah'ım lütfen küçük yalvarırım, ben bir ceza puanı daha alamam.
Küçük. Geçen videonun öcünü alıyorum şu an arkadaşlar. Bir ceza yumurta geliyor.
Ben yemeye başlayacağım vallahi, umurumda değil ben bunu.
Başladı.
Run.
Bu kadar. Erkeğin bu kadar yani. Daha 17 saniye var ve kaybetmek istedi. İkinci ürünün cezasını yedi.
Bırakma. 17 saniyede bunu nasıl bitireyim?
Ben bitirsem bana ne kadar veriyorsun? 45 saniyede onu bitiririm.
Bir şey yok.
Al hepsini yapsın alırım.
Var ya.
Metin'in ikinci cezası oldu arkadaşlar. Yani iki defa ürün bitiremedi 45 saniyede. En sonunda yumurta yediğini göreceğiz. Kaç ürün kaldı bilmiyoruz. Sıradaki ürünümüze geçelim.
Ola dedi.
<laughs>
Arkadaşlar bu bilgiyi vermeden edemezdim. Ürünlerin iki tane kaldığını öğrendik. Hangisi olduğunu öğrendik. Kameramanın cipse <laughs> Cheetos'a Tiços demesi beni benden aldı. Sen adamı öldürürsün, cipslere bakar mısınız?
Evet arkadaşlar, sıradaki ürün geldi. Sıradaki ürün cips ve ne kadar doldurduğuna bakar mısınız?
Ne? Hayvan gibi öküz mü yiyecek onu? Gerçi Ahmet'e çıkarsa Ahmet öküzdür yani.
Canım.
Alınmıyorum. <laughs> Aldık.
Allah'ım lütfen küçük gelsin de Ahmet artık bir ceza puanı alsın. Büyük ya abi, ciddi misin yine mi büyük?
Dörtte bir, dörtte bir. Geçen videoda mı yapıyordun aslan parçası? Arkadaşlar bunu bir dakika yaptık. Bayağı uzun, uzun sürecek. Zaten yemeyecek büyük ihtimalle.
In Italy con my friends, what one what? Spaghetti mafia, yo bad girl, shorty, where you from?
Azim son. <laughs> Yine başaramadı, yine başaramadı ve arkadaşlar gece arabada kaldığımız videoyu izlemediyseniz izleyin. Orada da hayvan gibi kusuyordum. Millet alta yorum yazmış. Bu salağı niye götür? <laughs> Psikolojisi bozuk insanlar vardır arkadaşlar. Onlara fazla sevgi göstermeyin çünkü sevginiz öfkeye dönebilir. O yüzden sevgi göstermeyin, değer de vermeyin. Kimseye kendinizden çok sevmeyin ve kimseyi kariyerinizin önüne koymayın. Bunu söylemek istiyordum ve söyledim. Evet arkadaşlar, son ürünümüze geldik.
5 saat, 5 saniye.
Son ürünümüz 10 saniye arkadaşlar.
5.
5.
5.
5 olsun ulan.
Asisttir asist.
Olsun.
Asist değil, asit o, asist ne? Çocuğun futbolcu oldu, her yerde belli.
Asıl ulan. Arda Güler'in fanı olduğu için. <laughs> Metin gereksiz yeteneği. <laughs>
Ahmet hiç ceza puanı almadı, sen nasıl? Ya abi üst üste küçük bir tane büyük geldi, o da basit olan şekerdi. Bu kadar ürün tamam yoktu, bir de istediğin gibi yiyebiliyordun. Ne var?
Bir daha küçük olursa rekor geliyor.
Küçük.
Büyük.
Ben bu küçüğü ne yapayım? Ben bunu ne yapayım hele bak. 3 2 1.
Bekle alayım elime, bir dakika dökülmesin.
Yutmam lazım.
Rekor mu bu?
Koyarım. <laughs>
<laughs> İçimden başka biri çıktı. Ve cezalarına geçiyoruz, yumurtaya geçiyoruz. Bu konu hakkında ben çok güzel şeyler düşünüyorum. Metin nasıl yiyecek yumurtayı?
Yemeyeceğim, yutacağım geri zekalı. Hayır bir de mesela kırıp yemiyoruz. Çiğ çiğ yumurta mı içilir? Arkadaşlar ısıryalı hiçbir şeyde Ahmet'in içtiğini göremediniz, mideniz bulamasın diye. Onu da şu tarafa mı atarsın herhalde?
Ha.
Şu tarafa bir ya da diğer tarafa atar.
Yok bu tarafa.
Bu tarafa mısın? Tamam.
Bak ben depresyonda mı?
Arkadaşlar yorum yapın, like yapın, öne çıksın. Zar zor bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Sizsiz olmaz lütfen.
Evet arkadaşlar, ceza geldi, yumurta geldi arkadaşlar. Yumurtayı kırmaya çalışırken elimizde kırıldı maalesef, döküldü. Ama kalanımız var, biraz su koyduk içine, biraz süt koyduk.
Döküldü.
Zehir gibi bir şey oldu. <laughs> Sütlü yumurta.
Para versen bunun yerine.
Hayır.
Ne kadar istersin?
100.
İçerim. <laughs>
Bana para lazım değil. <laughs> Bana aşk lazım.
Duygularım darmadağın.
Ayı yap, bırak onu ya.
Dur dur dur. Aa, Pis kokuyor değil.
Kola, sadece kola bir anda içiyormuşum.
Öf.
Sana bir şey söyleyeyim. Kralı gelse içmezdim sadece abonelerimiz için.
Benim için içmiyorsun. Kaybettin.
Sen kimsin?
Takipçilere eğlensin diye içeceğim.
Tamam işte ben onu diyorum. Takipçilerimiz, izleyicilerimiz.
Onlara yalan atmamak için içeceğim.
Burnu tut, tadını anlarsın derler. Halbuki öyle bir şey yok, alırsın.
<laughs> İç, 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 Metin, iç, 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 iç. Hadi lan iç.
3 3 3.
<laughs> Bravo, bir koskoca bir prodüksiyon arkadaşlar. Arkada 7, 8, 9, 10 kişi var.
26 kişi.
Ay biri yuttu, sesi geldi.
Ay iğrençti. Ahmet cebini aç.
Almış ama baksana.
Ya sıçarım ağzına, ben onu içeceğine kadar canım.
Neyse bir şey olmaz. Sen can sağ olsun. Sen temizlersin.
Ben bunu... Abi içme şu kolayı.
Kola bazı insanlardan daha iyi.
Bir şeye bakacağım, dur dur. Bir şeye bak ya. Kolayı aldım, kaçıyorum, bay bay.
<laughs> İçme ha. Metin aşkı. Saz çalmayı çok iyi biliyorum.
Var mı içinde? Bir açsana.
Instagram'da saz çalmayı bilenler hemen DM'de ulaşsın bana. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Metin gel gel kapatalım, gel gel gel. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Siz ne kadar like atarsanız daha çok video gelecek.
Arkadaşlar hiç kimse sizden daha önemli değildir. Kimseye gereğinden daha fazla değer vermeyin. En çok kendinizi sevin. Dostlarınızın mutlaka yanında olun. Kimseyi sırtından vurmayın. Dünyaya bir kere geliyorsunuz. Arkadaşların değerinizi bilin. Bay bay.
Bu da orospu.
Telgrafın telli. <laughs> Sen daha at bitir oradan.